Bu ay ki bu ayda Cenab-ı Hak ne yaptı? Peki Kadir Gecesi'nin sizlere gününü söylesem desem nasıl olur? Evet, son güne bırakmadan. Yani bir ayete, bir bölüme de hem kitap hem Kur'an denilebilir yani. Yüce Mevla Müslümanlara oruç ibadetini farz kılmayı murad edince ayı ne zaman olarak seçmiştir? Evet. E, yanımızda cemaatle namaza başlanırsa kaza namazını bozup da cemaate katılmak gerekir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqan. Femen şehide minkumu şehre felyasum ve men kâne merîdan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin ukhar. Yuridullahu bikumul yusra ve lâ yuridu bikumul usra ve litukmilul iddete ve litukebbirullaha alâ mâ hedâkum ve leallekum teşkurûn. Sadakallahul azim.
Cenab-ı Hak geçmişlerimize rahmet eylesin. Kur'an'ın suyunu geçmişlerimizin ruhuna ikram eyledik. Rabbim nur kılsın, şifa kılsın. Allah'a hamdolsun. Peygamber Efendimiz'e salatü selam olsun. Siz kıymetli kardeşlerimize hoş geldiniz der. Sağlık, sıhhat ve afiyetler olsun. Cenab-ı Hak hayırlı uzun ömürler sürmemizi hepimize nasip kılsın. Bugün Cuma bahçesinde evet Ramazan'la ilgili Bakara suresinin yüz seksen beşinci ayeti kerimesini okuduk. Cenab-ı Hak bu ayeti kerimelerde bize neler buyuruyor? Onun izahını, yapılan, yazılan bu konuyla ilgili bilgileri sizlere anlatmaya çalışacağız. Cenab-ı Hak yanlış konuşmaktan, yanlış anlatmaktan hepimizi muhafaza kılsın. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Şehr, ay, yani bu ay ki, bu ay ki, bu ayda Cenab-ı Hak ne yaptı? Kur'an'ı indirmiş oldu Cenab-ı Hak. Bu ay Ramazan açısından çok önemli. Bir insan diğer günlerde ne kadar oruç tutarsa tutsun, Ramazan ayında tutmuş olduğu orucun mükafatına hiçbir şekilde erişmez ve erişemez. O yüzden Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqan. O sayılı günler nedir? O sayılı günler insanlar için bir hidayet rehberi, doğru yolun ve hak ile batılın birbirinden ayrılmanın, ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an-ı Kerim kendisinde indirildiği bir Ramazan ayıdır bu ay. Öyleyse içinizden kim bu aya ulaşırsa ne yapsın? Evet. Öyleyse kim bu aya ulaşırsa felyesum, oruç tutsun, oruçla geçirsin. Kim de hasta veya yolcu olursa ne yapsın? O insanlardan tuta- tutamadığı günler sayısınca başka günlerde ne yapsın? Oruç tutsun. Bakın ayet gayet bir şekilde açık, anlayacağımız şekilde bizlere Allah ilahi emrini bu şekilde gönderiyor.
Önceki ayetlerde ne anlatılmıştır? Orucun farz kılındığını, bunun sayılı günlerde tutulacağı açıklanmıştır. Bundan üstündeki ayetlerden, çünkü bu sayfada Bakara suresinin yüz seksen beşinci ayetini biz sadece hutbeyle de ilintili olduğu için işlemiş oluyoruz. Bir önceki ayetlerinde de Ramazanlar ve Ramazan ayında orucun farz kılındığını, Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus siyamu kema kütübe alellezine min kablikum leallekum tettekûn ayetinde de bizlere Cenab-ı Hak orucun farz kılındığını haber vermektedir. Orucun farz kılındığı bildirilmiş, bunun sayılı günlerde tutulacağı ne yapılmış bizlere açıklanmış. Yükümlüler süre ve şekil bakımlarından yeni olan bu ibadete psikolojik olarak alıştırılmış. Güçlük söz konusu olduğunda ruhsatların da haber verildiği bildirilmiştir. İnsan azimetle de amel etse cennete gider, ruhsatla da bazı zorluklar e, olduğunda da ne yapar? Ruhsatı insan kullanabilir. Bu hazırlık mahiyetindeki açıklamalardan sonra neye geçilmiştir? Evet. Farz kılınan oruç ibadetinin ayrıntılarının bildirilmesine geçilmiştir. Birbirini tamamlayan ayetler arasında bir nesih birinin diğerini hükümsüz kılması ilişkisi yoktur. Evet. Bu ayetler arasında bir nesih birinin diğerini hükümsüz kılma gibi bir durumu, ilişkisi yoktur. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Peygamberimize indirilmesi nerede, hangi ayda başlamıştır? Evet. Kur'an-ı Kerim'in Hazreti Peygamberimize Hıra mağarasında altı yüz on yılında Ramazan ayının yirmi yedinci gecesinde Kur'an-ı Kerim indirilmeye başlanmıştır. O yüzden kardeşlerim, Allahu Teala'nın uygun gördüğü aralıklar ve münasebetlerle yaklaşık yirmi üç yılda bu Kur'an-ı Kerim tamamlanmıştır. Peki Kadir Gecesi'nin sizlere gününü söylesem desem nasıl olur? Evet, son güne bırakmadan. Yani Kadir Gecesi'nin günü aslında bizler için, insanlık için o gün Peygamberimize nazil oldu ve insanlık kurtuluşa geldi. Bugün de biz Kur'an-ı Kerim okumaya, öğrenmeye, onunla amel etmeye başladığımız zaman işte Kadir Gecesi günü, gecesi değerlenmiş olur. Bize de nazil olmuş oluyor çünkü.
Yoksa sadece o güne has ibadet yapıp da onu ben değerlendirdim diye değerlendirmiş olmayız. Kur'an'ı öğreneceğiz. Kur'an'la amel edeceğiz ve o zaman Kur'an'da bize Kadir Gecesi'nde Kadir Gecesi olmuş oluruz biz. O zaman her zaman Kadir Gecesi olacağız. Ama diğerinde olursa, okumayı bilmezsek, amel etmezsek, yaşamazsak o zaman sadece Kadir'i bekleriz. O Kadir'den Kadir'e değerlendirmeyi, o da Allahu alem bi muradihi, çok Kadir bekleriz o zaman. Çok da değerlendirmiş olup olmadığımızı da gidince görmüş oluruz. Ayette geçen Ramazan ayında Kur'an'ın indirilmesinden maksat nedir? Ayette geçen onun tamamının değil ilk ayetlerinin indirilmesidir. Bakara suresinin başında olduğu gibi birçok ayette de Kur'an'ın bir parçasına da kitap ve Kur'an denilmiştir. Yani bir ayete, bir bölüme de hem kitap hem Kur'an denilebilir yani. O yüzden tamamına Kur'an denildiği gibi iki kapak arasına mushaf haline getirilmiştir, çoğaltılmıştır. Sonra belli yedi tane bölgeye, şehire ne yapılmıştır? Ömer, Osman sahabeler döneminde, halifeler döneminde gönderilmiştir Kur'an-ı Kerim. Ayette geçen Ramazan ayında bu Kur'an, Kur'an'ın indirilmesindeki maksat bu ayın Ramazan ayı, orucun bu ayda olması, efendim onun tamamının değil ilk ayetlerinin indirilmesi. Çünkü Kur'an-ı Kerim yirmi üç yılda tamamlandığı için dolayısıyla yirmi üç yıl sürdü bu Kur'an'ın tamamlanması. Nakış nakış dokundu ve olaylar üzerine indi, durumlar üzerine indi, savaşlar üzerine indi derken Peygamber Efendimiz bu vahiyle koskoca bir yirmi üç yıl ömür geçirmiş oldu. Yüce Mevla Müslümanlara oruç ibadetini farz kılmayı murad edince ayı ne zaman olarak seçmiştir? Evet. Rabbimiz Müslümanlara oruç ibadetini farz kılmayı murad edince ayını ne zaman e, olarak seçmiş ayı? Hangi gün olarak seçmiş? Evet. Burası bunun zamanında da ona uygun ve layık bir zaman olmasını istemiş. Bütün insanlığa son rehber ve irşat aracı kıldığı kitabını vahyetmeye başladığı ayı oruç zamanı olarak seçmiştir. Evet, bütün insanlığa Peygamberimiz son rehber ve irşat aracı kıldığı kitabını vahyetmeye başladığı ayı oruç ayı, oruç zamanı olarak seçmiştir. Burada şehide fiili görmek değil, ne anlamına gelmiş? Erişmek, hazır bulunmak manasındadır. Femen şehide minkumuş şehra. Yani şehide kelimesi buradan erişmek, huzur bulmak. İşte Ramazan ayına Allah hayırlı, uğurlu hepimize yetişmeyi nasip kılsın. Yaklaşıyor, içerisine gelmek üzereyiz neredeyse. Cenab-ı Hak bu günümüzü, bu Ramazan ayımızı İslam alemi için hayırlı, bereketli kılsın inşallah. Ülkemiz üzerinden musibetleri defü ref eylesin Ramazan'ı bir fırsat bilerek Cenab-ı Hak. Burada bu sebeple ayetin Ramazan hilalini gören oruç tutsun şeklinde bir manası var mıdır? Yoktur. Evet. Ramazan hilalini gören oruç tutsun değil, bu şekilde değil. Ram- oruca başlama hilalle ay devam ediyor. Zaten bakın gittikçe kışa geliyoruz. Gittikçe on gün gelerek ne yapıyoruz? Dolayısıyla Peygamber Efendimizin yaşı altmış üç deriz ama hesabı yapar kişi altmış bir çıkarır. Niye? Bu e, altmış yılda on gün geri geldiği için iki ay fark eder. iki yıl fark eder. Dolayısıyla o yüzden altmış birdir e, ay hesabıyla. Bunun buradaki e, ya tutmuyor der. Bazen karşınıza gelir adam, Peygamberimiz hani altmış üçtü, altmış üç değil altmış bir der. O yüzden hani her gün, her yıl on gün geri geldiği için bu süre zarfında da bu iki yıl eder. O yüzden de ne yapar? Peygamberimiz hilali hesabıyla altmış bir yıl sürmüş olur. Kameri aylardan biri olan Ramazan'ın giriş hilalini görünce bakın oruca başlanması. Oruç yani hilali görünce burada oruç tutsun değil, hilali gören oruç bir manası yok. Ya Ramazan'ın giriş hilalini görünce oruca başlanması, çıkış hilalini görünce de oruca son verir bayramın yapılması, aynı bir engel yüzünden görülmemesi durumundan bir önceki ayın otuza tamamlanması ve ertesi günün yeni bir ayın biri olarak kabul edilmesi hükümlerine de sabit olmuştur burada. Ayetle değil, bu hadislerle sabit olmuştur.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında İstanbul'da İslam ülkeleri temsilcilerinin katılımıyla yapılan ilmi bir toplantıda, bakın bin dokuz yüz yetmiş sekiz, o yüzden ülkemizdeki rasathane özellikle bu konuda en iyi, en güvenilir bir şeydir takvim hesabı. O yüzden bununla hareket edilir ve bu konuda yeterince bilgiye ve donanıma ülkemiz sahiptir ve Diyanet bu konuda. O yüzden kardeşlerim, hani en uygun olan bu imsak ve iftar vakitlerini ve Diyanet takvimini baz alarak, ezanlarımızı baz alarak hareket etmek gerekir. Dünyanın herhangi bir yerinde görülebilir hale gelmesine dayalı hesaplar ve buna uygun takvim yapılmasına, ayrıca özel rasathanelerden gözetleme yapılarak hesabın kontrol edilmesine bakın karar verilmiştir. Bu kendiliğinden olan değil. Bunun bir aletlerle bu şekilde bakılıyor, yapılıyor. Çünkü bu şekilde bir noktaya getiriliyor. O günden itibaren bu kararlara uyan ülkeler arasında birlik hasıl oluyor. Orucun başlanması ve orucun bitimi. Kararlara ve bunların dini ilmi gerçeklerine, gerekçelerine katılmakla beraber bu kararlara uymayan ülkelerde ise bazı yıllarda hesaba göre dünyanın hiçbir yerinde hilalin görülmesinin mümkün olmadığı zamanda görme iddialarına dayalı ilanlar yapılmaktadır. Türkiye'de yaşayanlara Ramazan konusunda hangi takvime ve neye uymalarını tavsiye ediyoruz? Evet, Türkiye'de yaşayanlara hangi takvime uymalarını tavsiye ediyoruz? Alınan kararlara titizlikle uyan Diyanet İşleri Başkanlığı'nın takvimine uymalarını, etrafı dinleyerek kafalarını karıştırmamalarını tavsiye ediyoruz insanlığa. Çünkü çok, yani diyoruz ya, cahili dine iskonto yapıyor, sofular zam yapıyor. Elinde imkanı, bulgusu, delili olmayan konuşuyor. Yani bir şekilde konuşuyor ileriden geriden. Bunun tabii ki diyelim ki bir durum var. Onların da bir araya getirilip ortak bir hukukun, ortak bir durumun e, kesinleşecek bir hale gelmesi için karşı tarafında ikna edilecek bir bilgiye ve bulguya ne yapmak lazım? Ulaştırmak lazım. Ama kimi bu işlerin belki ortayı bulandırmak için yapmış olanlar olabilir, ajanlar olabilir, başka bir şey olabilir. O yüzden devletimize ve onun yapmış olduğu da şeye inanmak, itibar etmek gerekir. Aksi takdirde olmaz kardeşlerim.
Çok başlılık hiçbir zaman iyi olmaz. Bu ümmetin faydasına değil, tefrikat tam tersine zararına olmuş olur. Hasta ve yolcu olanların orucu başka günlerde kaza edebilecekleri yukarıda geçtiği halde burada tekrarlanmasının bazı tefsircilere göre sebebi oruç tutmakla fidye vermek arasında muhayyer bırakma hükmünün bu ayetle kaldırılmış olmasından dolayı diğer ruhsatların da kaldırıldığı zannını engellemiştir. Bu bazen işte nes olma şu falan, onlar çok buralarda yoktur kardeşlerim. Onlara göre artık Ramazan'a erişen oruç yerine fidye veremez. Oruç tutacaktır. Ancak hasta ve yolcu olanlar başka günlerde hasta veya yolcu ne yapar? Başka günlerde kaza edebilirler denilmek istenmiş. Bu ayet arasında da bir nes ilişkisi yoktur. Bazıları işte burada da nes vardır. Hayır o değil de işte böyledir gibisinden yine bu durumu e, orta nokta e, veya olması gereken değil de kendi çıkarı göre mi yorumlamak istiyor, başka şekilde mi, bu durumlarda bazen yaşanmıştır. Oruç tutmakta zorlananların ne yapması gerekiyor? Evet, oruç tutmakta zorlananların fidye verme imkanları ne yapmaktadır? Devam etmektedir. Allah kolaylık. Tutamayacak gücümüz yok. Ne yaparız? Fidyesini veriyoruz. Bakın. Bu kadar kolaylık dinin. Tabii ki hali vakti yerinde olanın tutması en güzel ki Ramazan orucunun sevabına ağaçlar kalem olsa, denizler de mürekkep olsa bu ayda tutulan şeye e, kafi gelmez. Ya ben sonra tutayım, hastayım veya hastalığı bahane edip veya işte sıcak günler, işte biz çobanlık biliyorsun o zamanlarda oruç tutmak gerçekten hakikaten zor ama dilimiz damağımıza yapışırdı. Bir de annem kaldırmazdı. Kaldırmadığı halde bu sefer aç aç tutardık. Bu sefer annem kaldırmak zorunda kalırdı. O, o dönemler çobancılık yaparken o, o zamanki lezzeti tabii ki bir başka. Çok e, keyif alırdık. Gerçekten e, ama mükafatı, ekrini Cenab-ı Hakk'ın, o yüzden bu aylardaki e, ayda tutmak gerekiyor. Keyfimize göre işte bir şeyi bahane edip, yani sudan bahane edip de yok daha ben niyet etmeyeyim ama ben başka zaman tutarım. Niyet edelim. Yine bir mazeretimiz varsa ciddi mazeretten dolayı ciddi orucumuzu bozabiliriz. Sonra kazasını tutarız. Ama ben niyet etmeyeyim ya ne de olsa yarın tutmayacağım. Böyle yapmayalım. Böyle hiçbir zaman tutmayacaksak da Yine niyetimizi edelim. Ciddi mazeretimiz varsa ciddi ama yani onu, o ciddiyeti kişi kendisi daha iyi bilir. Onu Allah'a kendi arz ettirecek. Ciddi mazeretini Allah affedecek yani. Allah bilecek. Allah'ın uygun göreceği bir mazeret olacak ki Rabbimiz kabul eder. Bu cümle aynı zamanda Allah'ın birlik, teklik ve eşsizliğinin itirafıdır. Çünkü en büyük ve en uludan başkasında bir eksiklik, bir küçüklük vardır. Ve böyle olan bir varlık ilah olamaz. Namaza başlarken, rükûya ve secdeye giderken ne yaparız? Tekbir getiren müminler bununla ibadetin ancak Allah'a yapılacağını söyler. Çünkü Allah'ın ululuğunu gönülden benimseyip dile getirmeye ne diyoruz biz? Tekbir diyoruz. Allahu Ekber cümlesiyle ifade ediyoruz. Tekbir almak o yüzden farzdır iftitah tekbiriyle. Ondan sonraki rükû, secde, efendim kavme, bütün tekbirler sünnettir. O yüzden Allahu Ekber tekbirini alarak namaza başlarız. Böylece farz ne yapmış oluruz? Namaza girmiş oluruz. Bundan sonraki bütün tekbirlerimiz namaz içerisinde sünnettir. Dolayısıyla Ramazan ayını oruçlu geçiren, Kurban bayramında kurban ibadetini yerine getiren Müslümanların bayram namazına giderken ve bayram namazını kılarken tekbir getirmeleri ve bayram hutbelerinde hatibin tekbir getirmesi hep aynı mana ve hikmete yöneliktir. Allah'ı birlemektir, ululamaktır. O yüzden ayrıca kurban bayramlarına da mahsus olmak üzere ne yaparız? Teşriki tekbir günlerinde farz namazlarından sonra ne yaparız? Tekbir getiririz. Cenab-ı Hak tekbirlerimizi, ibadetlerimizi makbul kılsın. Cenab-ı Hak hepinizden, hepimizden razı olsun. Ezan okundu mu? Bizim burada mı okunmuyor? Evet. Bu şekilde biz de bitirelim kardeşlerim. Şu kaydeyle bitirelim. Kaza kılarken e, yanımızda cemaatle namaza başlanırsa kaza namazını bozup da cemaate katılmak gerekir mi? Hayır. Farz namazı kılıyoruz. Çünkü kaza namazı kılıyoruz. Onu bozup da bunu cemaate katılmak doğru olmaz. Ha ne olur? Daha sonra kılarım diyorsak ikiye tamamlarız veya da tam namaza devam etmiyorsak, ayaktayken sağ sol ama o namazı kılmadıysak, kılmadığımız o namazı kılıyorsa o kişiye uymak gerekir. Cenab-ı Hak ibadetlerimizi makbul kılsın. Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha.